Burada bu sesi yapıyor.
Boşaltıyorsun?
Bu ev tamam mı senin demenle birincisi boşaltılmaz.
Nasıl boşaltılmaz?
Tamam. Bizim senin senin ev sahibi olduğun gibi biz de nedir biliyor musun?
Sebebini söyle.
Kiracı olarak da ne biliyor musun?
Ne hak sahibisiniz ya? Ben çık dedim mi çıkıyorsunuz?
Teyze bak. Teyze bağırma, bağırma.
Bu kadar basit. Gözden düştünüz artık.
Teyze bağırma bak. Evde bak çocuklar var. Sen niye bağırıyorsun?
Onların yüzünden çıkılıyor zaten. Onların yüzünden ve karının yüzünden.
Teyzeciğim dışarı çıkar mısın ya? Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bağırma. Bak yapma sen.
Yetti. Yetti. Bunları döşetmeye geldi. Üçüncü ay oldu.
Teyzeciğim üçüncü ay değil. İki ay oldu. Ev arıyoruz, ev bulamıyoruz.
Nasıl bulamıyorsunuz?
Bulduğumuz zaman e bul bana teyzeciğim.
Her yere ev var da.
Bul bana.
Neden ben bulacağım ya? Neden?
Neden? E ev var mı?
Neden ben bulacağım?
Ya ev var mı ki çıkalım? Sen niye bağırıyorsun ya?
Nasıl çıkmayacaksın ya? Nasıl bulamıyorsun? Her yer ev.
Her yer nerede ev ya?
Bulmak istemiyorsun sen şu karının yüzünden.
Teyzeciğim bak. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bir daha gelip
Konuşma be, seni kapat.
teyze bağırma.
Seni kapat.
Bağırma, dışarı çıkar mısın? Teyze.
Seni kapat. Bir kere daha kavga etmeyeceğim.
Teyze yapma.
Bir kere de Allah söylemeyeceğim. Vallahi ayakkabıyı kafanda kırarım seni.
Teyze bak yaptın çok ayıp bak.
Yani Allah'ın belası seni.
Bak yaptın ayıp. Tamam.
Bunu mu çekiyorsun?
Teyze.
Bunu mu çekiyorsun?
Aynen şimdi seni ben bak ne yapacağım biliyor musun?
Polise vereceğim. Ben polise gittim.
Aynen seni polise vereceğim.
Gittim, gittim, gittim.
Bekle vereceğim. Bak. Bak vereceğim ben seni. Tamam sen böyle saldır. Tamam saldırmaya da ver bize. Teyze yapma ayıp. Gerçekten ayıp. Bak. Ayıp bak yapma ayıp.
Bu evden çıkıyorsunuz, bu kadar basit.
Bak evimin teyzeciğim çıkarız. Sen bekle biz çıkarız tamam.
Tesoyu çekmeye devam et.
Teyzeciğim bak ne biliyor musun?
He.
Çıkarız. Çok... Yapma yapma ayıp yapma.
Bak benim çocuklarım korkuyor. Benim çocuklarım
He.
Tamam yapma.
Çocukların var senin.
Dışarı çık dışarı çık.
Senin çocukların var öyle mi?
Teyze dışarı çık dışarı.
Benim de çocuğum var. Gelecek buraya, çık, çıkarın dışarı. Çıkın dışarı.
Teyze dışarı çık. Dışarı çıkar mısın?
Ev bulunca çıkacağız.
Teyze çık dışarı.
Ev bulunca çıkacağız.
Hasbiyallah.
Çıkın dışarı.
Ev bulunca çıkacağız.
Ne zaman?
Teyze.
Bunların işi bile geldi adam kavga etmişim bunlar gelmişim.
Ya arkadaşım biz evden çıkmadan sen gidip evi kiraya veriyorsun.
Allah'ın belası seni. Beni dört tane benim lafımda çıkmıyorsunuz ya.
Kirasını alıyorsun.
Dört tane çocuğun yere serirsiniz.
Ya ya köpeğin duası kabul olsaydı gökten kemik inerdi. Tamam teyze.
Acaba öyle mi olur?
Dışarı çıkar mısın? Dışarı çık. Dışarı çık.
Öyle mi?
Dışarı çık.
Neden dışarı çıkın? Benim evim ya, benim evim burası.
Sen kalkmış çocuklarımla ilgili sen nasıl beddua edersin ya?
Neden dışarı çıkın?
Terbiyesizlik yapma. Çık dışarı.
Nasıl götürmek dua etmek? Çıkmıyorsunuz, zaten çıkmıyorsunuz.
Ya nasıl çıkmıyoruz teyze ya?
Nasıl ev var, her yerde ev var da neden çıkmıyorsunuz?
Ya bulsana o zaman.
Bul getir. Bul getir.
Bul.
Niye?
Ya bul. Bul bize çıkalım.
Niye bulamıyorsun? Her yerde ev var.
Ya teyze.
Ya vermiyor.
Seni
Bu süre zarfı içerisinde, e, şu yani şu bir aylık, e, bir buçuk aylık yani süre zarfı içerisinde e, Bizi e, ziyadesiyle fazla bir şekilde yani rahatsız etti. Müzik, gerek müzik olsun gerek e, yerin tavanına vurmak olsun aşırı derecede rahatsız etti. E, haliyle biz de etkilendik, çocuklarımız etkilendi. E, aile komple yani e, bu durumda bayağı bir sıkıntı çektik. Yani işe gidiyoruz, her şeyi yetiştirmeye çalışıyoruz, akşam uyuyamıyorsun vesaire. Yani şu, bunu aynı şekilde e, e, yani bir duvarın kırılma şekli, yani o şekilde bir ses duyduk. E, fark ettik bu soba borusunun yani bacasını e, o bölgede yani sesin geldiğini biz şey yaptık. E, duyduk ilk başta. Arada iki üç gün geçtikten sonra e, bu sefer oradan müzik gelmeye başlayınca anladık yani orayı kırıp e, şey yaptığını, oradan hoparlörle içeriye ses verdiğini. Yani bu oradan ses verdiği zaman içeri daha farklı bir yankı yapıyor. Yani bu geceleri daha bir üst seviyeye çıkıyor bu şekilde. E, e, toplumun yani şu anda bir nebze e, kanayan yarası yani şu kira meselesi. E, bu konuda e, şunu söylemek istiyorum. E, haklıysanız e, yani kesinlikle peşini bırakmayın. Zorbalıkla e, yani zorbalığa hiçbir şekilde müsaade etmeyin.